Değerli takipçilerim, esenlikler. Platinin onsu 2014 seviyesine geldi. Bu yükselişi satış fırsatı olarak kullanabilirsiniz. Uyarmak amacıyla yayın yapayım dedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şu an satmak için oldukça uygun bir zaman. 1450-1500 dolar bandındayız. Daha fazla yukarı potansiyel olduğunu düşünüyorsan kar alırken zarar kesi 1400 veya 1300 dolar seviyesine çek. Eğer uzun vadeli yatırımcıysan en azından bir kısmını 1500 dolar üstü hedefle tutabilirsin. Platin altına göre daha az bulunan bir metal. Fiyatının manipüle edildiğini düşünüyorum. Altının ons fiyatı yükselirken platin yerinde saydı. Geriden gelip altını geçebilir. Satarken pişman olmayın. Zaman ne gösterir göreceğiz. Bu arada yatırım fonlarının stopaj oranı %17,5 oldu. Devlet bu oranla resmen kâra ortak oldu. Bundan böyle fon işi bitmiştir. Ben riske girip yatırım yapacağım. %17,5'unu siz alacaksınız. Oh ne ala. Türkiye'de yatırım yapmanın ne kadar zor olduğu bir kez daha kanıtlandı. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.